Evet, başlıyoruz.
Şimdi ne yapalım?
Enderman var. Kafanızı eğin. Herkes bir odun toplasın.
Topluyoruz da bu ufak oldu. Koca mesela ağaç oldu.
Burada tilki var. Akşam olana kadar biraz toplayalım. Hava kararına kadar.
on beş tane toplasın.
Hava karardı, hava karardı. Gelin gelin gelin. Ortaya toplanın çabuk.
Tamam. Veriyoruz mu odunları sen?
Hı hı.
Efe çaldı odunları.
Odunları bana verin. Hemen bir barınak.
Atıyorum buraya.
Dur ben son ağacımı alayım.
Attım bile. Tamam al.
Son ağacımı alıyorum.
Ya indirdim yandan geçti.
Hadi hadi atın.
Attım attım.
Son ağacımı alıyorum, durun.
Ya Efe hadi. Attım birader. Efe'nin atmasını bekliyoruz.
Efe tam üstüme atın.
Hadi çabuk korun. Tam üstüne atalım. Tamam attım. Oo.
O ses ne lan?
İyice karardı. Aha indirmem. Vallahi görüyorum. Efe tam arkamda benim.
Bakma.
Birbirimize bakalım.
Neredesin ya?
Ya gitme oraya. O indirmen orada. Ha gitti tamam.
Ya küçük bir kenara koy.
Çekil.
Ses ne ya?
Hmm.
Birini yedi herhalde. Şu evin üstünde bir dolaşıp durmayın.
Ben de göremiyorum.
Aha arkamda indirmen. Hep arkamda geçiyor indirmen.
Zaten çok karanlık.
Ben şu ağacı toplamam lazım.
Şimdi ağaç.
Evet,
Bunlar mı var burada?
odun kömür yapalım.
Büyük yapma. Evet.
Çekilin mi ya?
Ben yok.
Şu önümdeki kim benim?
Efe.
Efe çekilir misin?
Çanta şey yapmış, çarşamba masası yapmış.
İçine girin şunu.
Çarşamba masa da olabilir.
Balta yapayım mı?
Varsa yapsın abi sen. Ben öyle alırım varsa. At efendi değil. At.
Hı hı.
Tamam. Koyunu kestin mi biraz?
Evet.
Dedim bir şey. Şuna kaç. Sana gerek var mıydı gerçekten?
Dışarıda şurada.
Kömür var Efe tam önünde bak. Şunu unutmayın tam kömür alalım.
Tam bir benim hemen almam lazım.
Kazma var.
Hı hı. Nerede? Götür beni. Göremiyorum.
Tamam işte. Takip edeceğim.
Ha gördüm.
Nerede? Ya biz burada kömür bulduk. Kömür topluyor. Evi şeyi balta yapsan var mı?
Hı hı.
Tamam sen topladın hadi. Ben seni koruyorum.
Ya da hemen bir ağaç topla gel. Sen de kazma yap, taş topla sen de. Kazma yap. Balta yap.
Sen ne yapalım? Uyuyak.
Şimdi taş da lazım.
Ya Efe buldu işte.
Efe.
Git taş lazım mı?
Meşale yapıyorum bir hemen.
Ay indirme tam arkanda bile bakma. Tam benim arkamda.
Dur aydınlatıyorum ben burayı.
Bir ayarlarda envanteri korumaya yapmış.
Meşale mi buldun?
<gasps> Şuraya yanımıza indirme. Yere bak. Yere bak.
Efe.
Yere bakın.
Efe şunları al, şu meşaleleri evin içine koy.
Ben artık geliyorum biraz dışarı dışarı. Ya dışarı atıp durmuş bebe ya. O.
Kırmayın abi yer.
Kömürün oradaki meşaleyi alıp geliyorum.
Şu.
Koydum evin içine.
Tamam.
Dışarıda aydınlık olsun diye dışarıya da.
Yunus içeri gir Yunus.
Ya indirme seni var ya.
Tamam Yunus içeri gir.
Girdim. Kapat şuraları.
İçeri girin de bir.
Efe gel. Efe de burada bile senin. Niye bağırıyorsun?
Yunus sen içeride misin?
He içerideyim.
Hı hı.
Sen şu an dışarıda gözüküyor musun bana?
Yok yok içeri girdi ben görüyorum. Ya şu ses ne ya?
Ben de. Kaçıyor.
Dur.
Şu kapıya ben bıçakla
Bila cam koymasan olmaz mı? Çünkü etrafımıza bakıyoruz ya. Enderman görürsek.
ben bıçakla şuradan şey gelirse vuracağım zombileri.
Efe kazma falan var mı fazladan?
Şunu atayım sana ben şimdi. O kömürlerin hepsini topla gel. Abi bileme atmışım.
Ha. Bile bana atsana. Kazmayı. Aa. Ha. Ama gene bile aldı.
Şurada bir şey var. Tavuk.
Baba o canavar bile bir tür yaratık ya. Bağıran. Aha görüyorum o yaratığı herhalde. Tavuk mu o? Yaratık mı?
Gelin gelin burada bir şeyler görüyorum. Creeper gör. Zombi var.
Kazma.
Yine bana gelmiş kazma.
Biraz zombiler geliyor. Bana atsana o kazmayı. Hı. Gidime toplayayım mı?
Yunus abi o kazmayı ne yap biliyor musun?
Kömürleri.
Oraya gitme de yeri kaz.
Kömürleri toplayayım mı?
Yerde maden aç. Maden kaz.
Emin misin?
Hı hı. Toprak falan kaz.
O zaman ben buradan iniyorum.
Taş falan kaz. Aynen aynen.
Durun bir dakika, ben bir kapımızı yapayım.
Şuradan kaz. Gel Yunus abi şuradan.
Ya buradan indim ya.
Şuradan şöyle. Yok yok şöyle in şöyle.
Hmm.
Şuradan ya.
Nasıl?
Dediğim gibi inseydin ya.
Aa oğlum bu ne? Kırıyorum bir saat sonra. Sen, sen gelsin yanıma, atlasın aşağı.
Hı?
Meşale ihtiyacım var ya, yanıma atla.
Dur ben sana atayım.
Aşağıya niye kazıyorsunuz?
Şey Efe'de de maden var dedi. Taş kaz taş.
Taş falan topla.
Oğlum şu arka taraf kömürlerin orası şeydi ya.
Ya, iyiydi de.
Taş ya.
Aa ben burada mağara buldum. Efe bir şey atmam lazım meşale.
Attım iki tane.
Gelmedi aşağı. Ha gelmiş tamam.
Ya benim bir de şey...
Dur bir de sandık koyayım.
Kılıç atayım mı Bilal sana kılıç?
Su var. Burada su var biraz.
Yunus abi taş topla. Taş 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 getir bize.
Tamam taş topluyorum. Ha şurada su var. Aha suya düştüm. Çık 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 boğulacağım. La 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 kaç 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 kaç.
Çekilin. Şöyle bir sandık koyayım.
Hı hı.
Allah.
Örümcek gördüm. Alayım mı? Ama yanında zombi falan var.
Hiç yaklaşma Efe. Allah.
Efe meşale kaç tane var?
Biraz uzakta. Gitti Yunus abi verdim ben.
Bende bir tane var. Fazladan. Birini buraya koydum.
Yapıp geleyim mi hemen? Ama kazma da bile Yunus abi.
Dur ben. Aha şimdi çıkarım yukarıya. Çıkıyorum yukarıya. Bir ben kömür toplayıp geliyorum, tamam mı? Hakkınızı helal edin.
Koyun moyun öldürsek
Koyun ben öldürdüm bir tane de.
yün lazım. Yatak yapmamız lazım.
Ama işte üç tane yapmamız lazım.
Yunus abi odun da toplasana.
Tamam. Şunu, sen onları toplasana.
Topla. Mantar topla. Topla topla. Topla onları şöyle.
Aa, şunlar yok yok mu?
Hadi hadi.
Hadi bak. Bak
Bana geldi.
Dur la yanlış şey yapmışım. Attım. Meşale atmışım yanlışlıkla. Aldın mı?
Yine meşale attım.
Oğlum ben attım taşı.
Meşale attın.
Aha yerde. Hı.
Ha tamam sekiz tane.
Benim oyun donumdan geç gidiyor. Ben Efe kırıyorum bir saat sonra kırıyor.
Meşale de atsana. Atamaz mısın?
Dur atayım bir tane var zaten.
Şuradaki yanına atayım mı?
Aa onu.
Alayım.
Aa.
Sen kendin başka bir tane atayım.
Bir tane var zaten. Onu da koyarım oraya.
Aldım ben bunu.
Aa örümcek var şurada. Gelin örümceğe dalalım.
Tamam.
İp lazım zaten.
Yunus abi aldığım şey sana gelmedi mi?
Geldim.
Meşale sana gelmedi.
Bana da gelmiyor bence.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ha geldi bir tane.
Çöktüm biraz.
İyi çektin ha, bizi öldürelim.
Kaç çıktı ip?
Bir. Ha iki taneymiş.
Tamam. Onu sandığa koysan sandık var.
Yani şurada şey yapayım. Ee, kömür topluyorum işte.
Kömür var mı?
Bir sürü.
Kömür bende altı tane.
Tamam, bir tane kömür atın. Güzel bir şey yapacağım.
Odun şey mi?
Efe şuna bak. Zombi var yakınlarda.
Benim mi?
Bilmiyorum kimin olduğunu. Belki.
Benim de.
Aa, örümcek var bir de. Şuraya getiririm kömürleri. on iki tane kömür var.
Tamam.
Odun da yirmi sekiz tane bende var. altı tane de kömürüm var. Kömürleri ben bir meşale yapayım mı hepsini altı tane?
Ben de yapayım mı bir de?
Yunus abi sen yapma, on iki tane kalsın da ben altı tane yapayım.
Tamam.
Bana kömür gelmedi.
Atmadım ki. Atayım.
Sandık yapayım mı?
Ya var var sandık. Büyük sandık var.
Ha, tamam.
Bir soyulmuş ağaç toplayalım. Dost kamp ateşi yapacağız.
Yani normal ağaç topluyoruz.
Efe nasıl soyuyorduk?
Ha, üstüne bir tane dokunuyorum. Ben tutuyorum.
Ama olmuyor.
O zaman şey o baltayla
Aha.
Ya burada köylü zombi var. Köylü zombi.
Öldürdü.
Şurada tavuk var. Tavuklar var. Bilal yardıma. Ha, tavuk olmuş.
Tamam, bir tane taş, bir tane.
İyi. O burada örümcek var Bilal. Aa iskelet okçu da var.
Dört tane meşalem var.
Abo Bilal yardıma gelin. Ben burada örümcekle giriyorum kapışmaya.
Yunus abi sen nereye gittin?
Ondan sonra ben kapışmadan bir sürü... Aha arkadan vuruluyor.
Yunus abi geliyorum.
Aa iki tane köylü zombi var. İki köylü zombi, bir tane normal zombi.
Geldim geldim.
Yettik yettik.
Tamam.
Tamam.
Aa iskelet var iki tane.
İn in in. Bak üstü kapat, üstü kapat.
Çok olacak var. Durun siz, siz durun. Ben şimdi bunların hepsini öldüreceğim.
Var var. Sen de öldür.
Nerede var içinde boğulmuşlar?
Ha. O ama falan.
Bunlara yayımız olsaydı
Oo.
Ya iyi vuruyor ya. Daha şey bitti balta.
O kim atıyor la?
O sıra yedim.
Hayır, fırsat da vermiyoruz ki.
suyun altından da atabiliyorlar.
Buraya ben şu altın zırhlıyı bayağı yaraladım ha.
Tamam birisi gitti.
Ay, gitti biri.
Ha.
Dalıyoruz mu aşağıya gidip?
Hayır çok tehlikeli.
Aa, aa biri daha gitti.
Aha iki
Diğerlerini indiririz boğulmuşlar aşağı atlayıp.
Boğulmuşlar niye üstü çıkmıyor?
Onlar bize, bize saldırmıyor.
güneş var. Nasıl çıkacak?
Kırayım mı biraz şu altını?
Şu bir girin.
Kır.
Yunus bir çıkın hepiniz. Ben şu toprağı kıracağım.
Haydi kır.
Altın setli ben aldım.
İneyim mi? Dalayım mı?
Ay ne oldu lan? Toprağı kırdım.
Dalayım mı?
Yok yok. Bir dakika dur.
Ba daldı da.
Bir dakika. Çık. Ay oradan çekil bir. Bak düşüreceğim şimdi.
Ben de
Ben oraya iniyorum o bölmeye, tamam mı?
Bir çekilin de bir.
Şimdi bölmeye ineceğim ama.
aha geliyor iskelet.
Tamam.
Allah Allah. Bir dalıyoruz mu?
Bir dakika. Ya iskeleti de öldürsek.
Boğulmuş da geliyor.
Tamam.
Zaten boğulmuş dert değil.
Ya canı az.
Onu hemen alırız.
Ben ben suyun aşağısına inince ben
Ya şimdi canı bayağı, canı bayağı az kaldı.
Ben iniyorum aşağı.
suyun aşağısına inince karanlık yapıyor bende.
İniyorum aşağı ben. Atlıyorum.
Ben de dalayım mı?
Hadi ikiniz inin. Benimki karanlık yapıyor.
Bir.
Oy ne vuruyor ha? Ay biraz yardım. <laughs> Ne tek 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 tek.
Boğulmuş gidiyor bana.
Efe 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 indir biraz Efe Efe Efe. Geldim arkandayım. Hop.
Aldım mı?
Ben, ben de üstten destek yapıyorum.
Ben de aldım aldım aldım. Efe bana vuruyor.
Ben, ben kimseye vurmadım.
Çiğ et geldi.
Bana vurdu bana. Tamam.
Bana şey pantolon geldi.
Bana da ayakkabı geldi.
Tamam hadi giy Efe. Vallahi herkes kendine gelen giysin artık.
O Efe bir de büyülü ha. Ana benim ayakkabının canı bitmiş.
Şuradaki tavukları falan öldürün.
Tamam bana balta lazım ama.
O evi kırar, kırar mısınız evi?
Evi mi?
He.
Yunus abi sen kırsana.
Niye?
İkiniz gidin evi kırın. Ben buraya ben buraya elimdeki odunlarla yenisini yapayım.
Ben de balta yok.
Çünkü burası
İnek gördüm.
Ben de inek gördüm.
tam düzlük.
Yunus abi sen kır, ben burada inekle oynuyorum.
Tamam.
Burası düzlük çünkü.
E, biliyor, ben eve çekiyorum o zaman. Ama kazmayı kırayım mı?
E biliyor musun? İşte
He?
Kazma canı az kaldı. Kazmayla kırıyor.
kır ne yapıyorsun?
Kazmayla bir şey yapmıyor ki yani. Kazma hızlandırmaz.
Baltam yok, baltam yok.
E kazmayla niye boşa kırıyorsun o zaman?
Hızlı kırıyor.
İşte kazma hızlandırmaz diyorum.
Tamam canı az dedi.
Hayır yine de kar kardır bir şey yapar yani orada. Aa, acıkmışım.
Yavruyu öldürme.
Büyüsün öyle öldüreceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Bu bir şey geçmedi.
Biri daha yardıma gelse ev sökmeye.
iki, üç, dört, beş,
Biraz ev kalsın ya tahtalar. İçindeki malzemeleri alayım mı sadece?
Yunus abi sen al her şeyi gel ya.
altı,
Kır her şeyi.
Hı?
yedi.
Kır kır.
Bilal. Evin kalsın ya, sökülmüyor.
Ya kır her şeyi al al.
Şşş. Bilal. Hı? Hı.
Kar kardır.
Yardıma gelin o zaman.
Çünkü birazcık büyük yapıyorum evi.
Tamam yardıma gelin o zaman.
İki katlı yapalım. Üç katlı yapalım.
Efe sen de gitsene Yunus'a.
Ben ağaç topluyorum ya. Ağaç topluyorum.
Tamam Yunus'a yardıma git. O ev biter mi öyle? Bu arada sandığı da içeri alıp öyle kırın.
Yunus abi ya çık, benim baltam var. İki dakikada oluyor.
dört, altı, yedi,
Aa düşüyordum. Yunus abi ucundan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Daha çok mu var?
Birazcık yamuk oldu ama.
Daha şu. Gelsene Efe yardıma görürsün.
Geliyor. Çok uzak.
Ben o zaman sandığı boşaltayım önce bir. Envanterimi.
Sen de onlar envanterine al.
Zaten hiç içinde hiçbir şey olmuş ki.
Pantolonu da al.
Alıyorum.
Bir de ben yiyecek bulmaya gideyim mi?
Meşale.
Efe evi kırıyor. Ya, yarısı bitti evin.
Ya siz buraya gelin bir. Burada bir sürü hayvan var zaten.
Tamam işte oraya geleceğiz işte.
Yunus abi ben evi yok ettim.
Tamam çalışma masasına kır. Efe bana bir tane balta versene.
Elimde bir tane var.
Hayır hayır yap da versene.
Ben masasına koyayım sen yap tabii.
Tamam koy. Ama bir de bana odun var.
Çalışma masasının sandıklar içine hepsini getirin.
Hadi koy. Taş mı Yunus abi? Taş varsa taş balta.
Taş yok. Bir tane varsa.
Tamam bir tane varsa bende iki tane var.
Var bir tane.
Atayım sana.
At.
Üç tane bir tane şey yap balta.
Tamam. Şimdi odun yapalım önce bir.
Odun bende var, vereyim dur.
Dur dur aldım abi sopa. Taş balta. Tamam.
Şu mumları toplasana mağaradaki.
Bir de bende kemik de var.
Mağaradaki falan şeyleri topla.
Topladım. Ha meşale mi?
Meşaleleri. Bir de hepsini aldık değil mi köprünün?
Kömür aldım. Ha, şey nerede? Ha mağara.
Şu etrafına tahtaları toplasana.
Öyle ben hangisini toplayayım? Meşalelere mi koşuyorum, ona mı koşuyorum?
Koskoca evi kırıp duruyorsunuz ya.
Efe galiba artık makas gerekiyor soyulmuş ağaçlara ya. Dokunuyorum olmuyor çünkü.
Dur ben soyacağım ben. Aa soydum.
Üç tane soy getir.
Baltayla vurman gerekiyor.
Ha, baltayla doğru. Ben normal elle basıyorum.
Ben bu ne? Soydum az önce soyuldu gözüktü gitti geri sonra.
Ben de çok, çok kötü kasıyor ya.
Tamam, iki et iki deri geldi şeyden.
Biliyor musun ne oldu biliyor musun?
İyi beslenmiş.
Soydum.
Yavru inek var bile, ben bu ineğe ne yapayım?
E yine öldürme.
Yavru yavru takip edeyim mi?
İşte işte yavrum bir işimize yaramaz artık.
Takip et takip et.
Belki
Büyümüyor ki oğlum.
Büyümesini bekle.
Abi git ya, ben buna mı uğraşacağım?
karşımıza çıkar sonra.
Aa ben bayağı acıktım. Çiğ et yiyorum.
Anam suya düştüm. Bu az önceki sudur inşallah.
Ya ben yemek yiyorum. Yemiyor.
Çiğ et yeme. İki dakikada ocak yaparız şuraya.
Çiğ et yedim, ne yapayım? Yedim. Zaten iki tane yedim. İkisini de yedim. Can da olmuyor oğlum, yedim. Aynı aynı.
Kum, kum toplayın bir de.
Var ha şu yanda, ben gidiyorum.
Bayağı bir toplayın.
Yunus abi
Ne yapacağım kumu?
Cam.
Cam yapılmıyor ki hayatta kalmadan. Ben cam yapayım mı?
İşte ca- kumdan yapılıyor cam.
Tamam tamam. Kumdan o denedim. Kumu da aldım. Bir sürü olmuyor yine.
Öyle kumu ıs kum pişiriyorsun,
kumdan oluyor. Kum pişireceğim.
Ya kanka.
ısıtıyorsun.
Şş, ölmüyor. Benim oyun çok kötü gitti. Aa, aa.
Sağda kalmış yani. Benim de bak. Vuruklarım gel.
Ne yapacağız? Biraz biraz takılalım ya. Ee, ben böyle kaldım bile. Biriniz gelin. Aha attı.
Video ne kadar oldu?
Beni attı. Benim saat gelmiş. Hem de attı vallahi. Ben atma çıkmam, yemin ederim attı.
O zaman burada bit- bitiriyorum.
Evet.
Efe yukarı çık da şöyle poz verelim.
Like Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hesabı kapat.